Bir yasım olur bu aralar kafam dolu, kopar kolum taşıyamam bizde artık alak soluk. Nedir sonu bu yolun ve bu hayatta piyonum. Kafam atıyor bazen lan yapmasak mı diyorum. Hisset sözlerimi, uymuyorsa disle. Benim karakollan düşüncem hapiste. Bizden fiti iste ve istemsiz işler, ne kadar boş adam varsa 60'lık respect. Siktir git ağla lan dönüp evine, rapçiye değil omi benziyorsunuz yeni geline. Ben ise verip eline giderim bakmam geriye. Kondom olsan yakıştırmam sikime bile. Dolu onun kesesi bak sesini de kesesin. Para bulup ezesin ensenizde lan nefesin. Atıyormuş tepesi pişmandır ebesi. Hayalim olmadı ki işten Anadolu.
Oluyoruz ama moruk gün gören rap müzikte oluyor bir konu. Gelin.
Karanlık gecem kapımda ecel. Öğüttüreceğim piç hep sistem. Depresifler diyor gül lan biraz. Yüz verince doluyor götünüz tava. Peşko takıl yok ki akıl stahram. Rhyme rapper tam yaratık ama sanki atık gibi gözleriniz. Hiçbir işe yaramayan sözleriniz. Neyi anlatıyorsun moruk sen? Asıp kesersin klavyeden ama bırak yeter şu mikrofonu. Kirletme lan suratla ben geliyorum adamım. Vurmak ne bilmem, bıktık rapinden çok yapan var müziği ama hiçbiri hip hop ne bilmez. Çekil önümden korkmam ölümden.
Motherfucker.
İşler hep değişir, bir sorun biter ve gelir yerine yenisi serisin. Bugün de önümüze kartlar. Killabus'un shotgun'ı kafanda patlar. That's right, evimde çalardı pick up. Biz Mike Militan'ı gelin atın dislike. Egomu göremezsin stüdyomda sis var. Killa'dan MC'lik
Barça'da değil saz. Asıp kesmek değil işim, keşin cebi dolu peşin biçimleri biçimleri ama seçim yine senin. Yeni nesil eseri bu, eserimin üstü tozu, rap müzik her zaman engebeli yoldu. Aslında tatsız bir tat bu hip hop bir kitap, bunu yazar vakit vermez zaman sana. Azar azar para kazan, sonu zarar neye yarar? Liriklerim çakı gibi vücuduna yara açar. Yetmedi mi lan dur ekstrem hip hop bu 90'a gider şu seks için eksi akıl 90 tek suç çekmelisin destur fazla arama lan mal işte gerçek rap bu. Kapatma ya da
Kapat kapat. Geliyor lan poligonu geliyor. Komik on homie staff seni yere seriyor. Seriyor sokaklarda sıkak bir psycho. Killa bu cyborg gün gören de Ayko. Maykon parçanızda rhyme yok kaybol. Rap yapma git genel eve kaydol. Geveleme vasat MC pitbulllarım bana temsil. Hepinize çekik resti andırıyoruz Everest'i.
Anlamıyor kesin kesin sesi derin çekilmesin pesimistin delirmesi. Yükseltirmesi belir deli benim geri gelin kelimeni seviyeli. Senin beynin fındık kadar Sıkar flow makinası yapıyordu rapin nasıl bunun adı rapin nasıl fakabası artık kasım atıp kazık yapma nazı aldı hazır aynı bazı siktir git evinde dinle ve dur falakası.
benim bacım çekinceli.
Yeah motherfuckers. Yeah.
De derin nefes al. Çavo neyin nesi lan bu? Pişler eğilmesin önümüzde koyarız aga. Buraya uğramasın düşlerinde derine dalan OTR. Niga yeni çin Yine mi pislettin altına hissettim bunu.
Set the bar.
Agacım visini gözüme kalkanım olur. Ben bir pitbullum suratında dişlerim moruk. Bit bir fahişe biz ise Seni kaltak adımı haykır.
kirletti konu.
Yine mi köşe başı hepimiz antır. Müzikte 3 yıl bir tane cypher. Seni sikmiyorsak bir sebebi vardır.